Çokça yağmurlu Milano sabahından herkese günaydın. Hızlıca kahvaltımızı alıyor, çeltik tarlalarını izlediğimiz şahane bir tren yolculuğu yapıyoruz. İtalya'nın kuzeybatısında yer alan Torino kentindeyiz. Bulunduğumuz yer gördüğüm en iyi Hermes mağazası olabilir. Çok beğendiğim terlikleri burada bulabiliyor ve deniyorum. Bunun mutluluğu üzerine kahvemizi içip buradan ayrılıyoruz. Torino, İtalyanların söylemiyle Turin, Rönesans, Barok, Rokoko, Neoklasik ve Art Nouveau mimarisiyle tanınan bir şehir. Torino'nun birçok meydanı, kalesi ve bahçesi, tiyatro ve kütüphaneleri on altıncı ve on sekizinci yüzyıllar arasında inşa edilmiştir. Kentin tarihi merkezinin bir kısmı Savoya Kraliyet Hanedanı Sarayları adı altında UNESCO Dünya Mirasları listesine yazılmıştır. Ekonomik güç açısından İtalya'da Milano ve Roma'dan sonra üçüncü sırada yer almaktadır.